Sağlıklı duygusal bağlar kurmak, birbirini anlamak ve destek olmak. İyi bir ilişki, güven, anlayış ve destek üzerine kurulur. Bu temellerin oluşturulmasında ise duygusal bağlar en önemli rolü oynar. Sağlıklı bir duygusal bağ kurmak, yalnızca bir arada vakit geçirmekten ibaret değildir. Bu bağ, derin bir anlayış, empati ve duygusal şeffaflık gerektirir. Duygusal bağlar, insanların birbirine daha yakın hissetmesini, duygusal açıdan güvende olmalarını ve ilişkilerinde daha fazla mutluluk ve tatmin yaşamalarını sağlar. Peki, sağlıklı duygusal bağlar nasıl kurulur? Bu videoda, duygusal açıdan şeffaf olmanın, empati kurmanın ve ortak zaman geçirmenin ilişkiye nasıl katkı sağladığını keşfedeceğiz. Duygusal açıdan şeffaf olmak. Duygusal şeffaflık, duygularımızı ve düşüncelerimizi başkalarıyla açık bir şekilde paylaşabilme yeteneğidir. Bir ilişkide duygusal şeffaflık, her iki tarafın da kendilerini güven içinde ifade edebildiği ve dürüst bir şekilde hissettiklerini paylaşabildiği bir ortam yaratır. Duygusal şeffaflık, güveni artırır ve ilişkideki yanlış anlamaları engeller. Duygusal şeffaflığın sağladığı katkılar şunlardır: güven oluşturur, bir kişi, hislerini ve düşüncelerini açıkça paylaştığında, karşısındaki kişi de daha rahat bir şekilde kendini ifade edebilir. O her iki taraf arasında güveni artırır ve sağlıklı bir ilişkiyi besler. Yanlış anlamaları engeller, duygusal açıdan şeffaf olmak, karşınızdaki kişiye duygularınız hakkında net bilgi verir. Bu da yanlış anlamaların önüne geçer ve iletişimi daha sağlıklı hale getirir. Daha derin bağlar kurulmasını sağlar, hislerinizi açıkça ifade ettiğinizde, duygusal bağ daha derinleşir. Birbirinizin duygularını anlamak, ilişkinizi güçlendirir ve daha yakın hissetmenizi sağlar. Nasıl duygusal şeffaf olunur? Açık ve dürüst olun, duygularınızı açıklarken, karşınızdaki kişiye ne hissettiğinizi doğru bir şekilde ifade edin. Örneğin, bunu duyduğumda üzülmüştüm, çünkü, şeklinde bir ifade, duygusal şeffaflığın örneğidir. Zamanında ve yerinde paylaşım yapın, duygusal şeffaflık yalnızca karşınızdaki kişiyle doğru zamanda ve doğru ortamda paylaşıldığında sağlıklıdır. Kişisel duygularınızı paylaşmadan önce, ortamın uygun olduğundan emin olun. Duygularınızı kontrol edin, duygusal olarak şeffaf olmak, duygusal patlamalarla değil, sakin ve düşünceli bir şekilde duygularınızı paylaşmak anlamına gelir. Empati kurmak. Empati, başkalarının duygularını anlamak ve onlara duygu dünyasında eşlik etmek demektir.
Bir ilişkide empati kurmak, yalnızca karşınızdaki kişinin hislerini anlamakla kalmaz, aynı zamanda ona bu duyguları kabul ettiğinizi ve değer verdiğinizi hissettirir. Empatinin ilişkiye sağladığı katkılar şunlardır: anlayış ve destek sağlar. Empati, karşınızdaki kişinin hislerini doğru şekilde anlamanızı sağlar. Bu da daha sağlıklı ve destekleyici bir ilişki yaratır. Karşılıklı anlayış, çatışmaların çözülmesinde yardımcı olur. Duygusal bağları güçlendirir, karşınızdaki kişiye empatik bir şekilde yaklaşmak, aranızdaki duygusal bağı derinleştirir. Birbirinizin duygularına saygı göstermek, güveni ve bağlılığı artırır. İletişimi kolaylaştırır. Empati, etkili iletişimin temeli olduğu için, karşınızdaki kişiyle daha rahat bir şekilde konuşabilir ve birbirinizi daha iyi anlayabilirsiniz. Empati nasıl kurulur? Dinleyin ve anlamaya çalışın. Empati kurmak, karşınızdaki kişinin söylediklerini sadece duymak değil, onun bakış açısını anlamaya çalışmakla başlar. Karşınızdaki kişinin söylediklerini yargılamadan dinlemek çok önemlidir. Duygusal yanıt verin. Empati, sadece kelimelerle değil, duygusal yanıtlarla da kendini gösterir. Örneğin, karşınızdaki kişi üzgünse, ona "üzgün olduğunu görmek beni de üzüyor" gibi bir tepki vermek, empatik bir davranıştır. Göz teması kurun ve dikkatlice dinleyin. Karşınızdaki kişinin duygularını daha iyi anlamak için göz teması kurmak ve onu dikkatle dinlemek, empatik bir davranışın parçasıdır. Ortak zaman geçirmek. Ortak zaman geçirmek, bir ilişkiyi güçlendirmenin en önemli yollarından biridir. Birlikte vakit geçirmek, sadece eğlenceli aktiviteler yapmak değil, aynı zamanda birbirinizi daha iyi tanımak, duygusal bağ kurmak ve bir arada olmanın değerini keşfetmektir. Ortak zaman, ilişkinin temelini sağlamlaştırır ve daha yakın bir bağ kurulmasını sağlar. Ortak zaman geçirmenin ilişkiye sağladığı katkılar şunlardır: bağları güçlendirir, birlikte geçirilen zaman, karşınızdaki kişiyle daha derin bir bağ kurmanıza yardımcı olur. Birlikte yaşadığınız anlar, ilişkilerinizi daha anlamlı hale getirir. Ortak hedefler belirlemenizi sağlar, ortak zaman geçirerek birlikte hedefler belirlemek ve bu hedeflere ulaşmaya çalışmak, ilişkinizi daha da pekiştirir. Stresten uzaklaştırır, birlikte zaman geçirmek, günlük hayattaki stresi atmanıza yardımcı olabilir. Eğlenceli ve rahatlatıcı bir aktivite yapmak, zihinsel ve duygusal sağlığınızı da destekler. Ortak zamanı en verimli nasıl geçirebilirsiniz? Birlikte hobiler edinin, ortak bir ilgi alanı seçmek ve birlikte o hobiyi yapmak, ilişkinizi daha keyifli hale getirir. Örneğin, bir dil öğrenmek veya birlikte yoga yapmak gibi etkinlikler, bağınızı güçlendirebilir. Sohbet edin, sadece vakit geçirmek yetmez, kaliteli bir sohbet de önemlidir. Birlikte zaman geçirirken, duygularınızı ve düşüncelerinizi paylaşın.
O daha derin bağlar kurmanıza yardımcı olur. Eğlenceli aktiviteler yapın, birlikte sinemaya gitmek, yürüyüşe çıkmak veya bir yemek pişirmek gibi eğlenceli aktiviteler, ilişkinizi daha güçlü kılar. Sonuç, duygusal bağların gücü. Sağlıklı duygusal bağlar kurmak, her ilişki için önemli bir süreçtir. Duygusal açıdan şeffaf olmak, empati kurmak ve ortak zaman geçirmek, ilişkilerdeki güveni artırır, yanlış anlamaları engeller ve daha yakın bir bağ kurmanıza yardımcı olur. Bu üç temel strateji, sağlıklı ve güçlü bir ilişki kurmak isteyen herkesin dikkate alması gereken unsurlardır. Unutmayın, duygusal bağlar yalnızca kelimelerle değil, eylemlerle de güçlenir. Birbirinizi anlamak, desteklemek ve birlikte kaliteli zaman geçirmek, ilişkinizi daha derin ve anlamlı hale getirecektir.